Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bu videoyu izleyen herkesin en yüce hayrına olacak şekilde niyet ediyorum. Her türlü kötü enerjinin de arınmasına niyet ediyorum. Bunun için tütsülüyorum. Bazen yanlış şeyleri isteyebiliyoruz. Yanlış seçimler yapabiliyoruz. Aklınızdaki insan sizin için doğru kişi olabilir ya da olmayabilir. Buna en iyi karar verecek sizsiniz. Gerçekleri kendinize itiraf edin. Bunu size söylemek isterim öncelikle. İnsan kendisi için doğru olanla yanlış olanı ayırt edebilirse aşkı gerçekten yaşamak için bir şansı olur çünkü. Bunun haricinde evrendeki mesajları nasıl alabiliriz? Gerçekten sevgi duyduğunuz insanı hatırlatan şeyler, takıntılı olarak değil de bir müzik, bir koku, onu hatırlatan, onunla aranızda olan bir şey gün içinde karşınıza çıkıyorsa onunla aranızdaki o olan şey, yani takıntılı bir biçimde değil dediğim gibi, bunlar bir takım mesajlardır. Çünkü evrende hiçbir şey tesadüf değildir. <laughs> Neyse, çok konuştum değil mi? Papağan gibiyim şu an. Kartlarımı karıştırıyorum. Bir saniye. Tamam. Bir kart kendine attı. Evet, kendine <laughs> atan kart para şövalyesi. Aklınızdaki insan size bir adım atmak istiyor. Maddi konularla şu an uğraşıyor olabilir ya da size somut bir şeylerle gelmek istiyor olabilir. Bunun mesajını verdi aslında. Oh. Tamam. Bir kere çok mutlu bir birlikteliğiniz olmuş ve aklınızdaki insan sizinle gerçekten bir aile kurmak istemiş, ciddi bir şeyler yaşamak istemiş, maddi bolluk da istemiş aynı zamanda. Berabermişsiniz ya da beraber bir yola çıkmayı düşünüyormuşsunuz ama bu süre zarfında araya bir takım engeller girmiş. Aslında karşınızdaki insan bu ilişkiye bir başarma arzusuyla bakıyormuş, başarılı olmak istiyormuş.
Siz de aynı şekilde onun hem size maddi manevi iyi geldiğini düşünüyormuşsunuz hem de gerçekten aşık olduğunuzu hissetmişsiniz ve daha sonra iki durum, iki farklı konu, belki mesafe uzaklığı, yaş farkı, yanlış zamanlama araya engeller girmiş ve şu an içinde olduğunuz durumda aklınızdaki insan bir şeylerle mücadele ediyor. Burada değneklerle mücadele ediyor. Hem de almış değnekleri eline. Manyak. <laughs> Manyak gibi almış değnekleri eline mücadele ediyor ve siz de sanki o hayatınızdan çıktığında hem maddi hem de manevi olarak yoksunluğa girmişsiniz. Kendinizi yalnız hissetmişsiniz. Şu an aslında kendinizi yalnız hissettiğiniz bir dönem içindesiniz. Karşıdaki insanda da durumlar pek farklı değil. Kendi hayatıyla mücadele içinde çok fazla mücadeleleri var. Geçmişinize baktığımızda aslında çok mutluyken ve hayaller kurarken ve maddi manevi bolluk içindeyken şu an bu durumda olmanız açıkçası çok üzücü. Çok üzücü değil tabii ki, <laughs> dramatikleştirmeyelim de. Şu an sadece daha olumsuz enerjiler içindesiniz. Kendinizi yükseltmenizi öneririm. Çünkü gerçekten geçmişte güzel enerjiler varken şu an daha bitik, daha yoksun, daha mücadeleci, daha savaşan enerjiler olduğunu görüyorum. Gelecekte ne olur dersek bu insan sizinle yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Size bir teklifle gelmek istiyor ama hayatında bazı şeyleri bitirmesi ve yıkması lazım. Size bakınca da sanki maddiyatla ve başarınızla daha çok ilgileniyor gibi gözüküyorsunuz ve diyorsunuz ki I am busy baby. <laughs> Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın. Det. <laughs> Uzatmayayım neyse. Yani sanki siz de şu an başka şeylerle meşgulsünüz zaten, öyle gözüküyor ve karşıdaki insan aslında yeni bir adım atma isteği içindeyken kendi hayatında da bir şeyleri tamamen bitirecek. Eğer zaten bu bitirmesi gereken şeyleri bitirirse sizinle yeni bir başlangıç olabilirmiş gibi gözüküyor burada. Tamam. Devam edelim.
Şimdi karşıdaki insan sizinle beraber olmak için ve kendi hayatında bir takım şeyleri yoluna koymak için stratejiler geliştiriyor ve planlar yapıyor şu an ve sizi çok başarılı bir kadın olarak görüyor. Eğer siz erkekseniz sizi çok başarılı bir erkek olarak görüyor aklınızdaki insan. Burada yani hem altın tutan kadın hem altın tutan erkek geldiği için şöyle yorumluyorum. Hem sizi çok başarılı buluyor çünkü burada iki taraf için de uyumlu. Hem sizi çok başarılı buluyor hem de kendisi de bir başarı istiyor. Yani siz başarılıyken o başarısız kalamazmış gibi kendisi de maddiyata ve başarıya şu an önem verdi ve sizi çok fazla kıskandı bir süreç içinde. Size baktığımızda siz sabrediyorsunuz, hala bir sabır içindesiniz ve kendi içinizde dengelenmeye çalışıyorsunuz. Oo, burada 22 ve 33 rakamı. Evet, ruh eşleri var. Burada ruh eşlerinin de olduğunu görüyorum ve siz aslında bu insanla ruh eşi olduğunuzu da düşünüyor olabilirsiniz. Dengelemeye çalışıyorsunuz çünkü çok yoğun duygularınız var. Aslında karşıdan bir eylem bekliyorsunuz ya da siz artık bir eylemde bulunmak istiyorsunuz karşı tarafa. Aslında yani karşı taraf ne, siz ne? <laughs> Siz sabır, dengelenme, romantik şeyler, eylem, karşı taraf strateji, para, kıskançlık. <laughs> İşin kısacası böyle. Devam edelim. Evet, burada karşı taraf biraz aslında karamsar olduğu konularda umut geliştirmeye başlamış. Ama bilinçaltında <laughs> konuşamıyorum. Bilinçaltında bir takım engeller var. Sizin başarılı olmanızı da bir engel olarak görüyor olabilir. Aslında kendi iş hayatıyla ilgili yeni girişim ve yani kendi iş hayatıyla ilgili yeni bir işe başlayacak olabilir. Para kazanmak için bir şeyler yapıyor olabilir. Ayrıca sizle yüzleşmediği konular varsa bunlarla yüzleşmek için bir takım adımlar planlıyor. Ve burada gerçekten sizi çok fazla kıskandığı tekrar geldi. Çok fazla kıskançlık enerjisi çalıştırıyor. Sizin başka birisiyle, eğer başka bir ilişkiniz varsa bir kere bunu kaldıramadığını söyleyebilirim. Ve şu an başka birisiyle olmanızı kaldıramayacak bir pozisyonda. Size baktığımda burada çok fazla dileğinizin olacağı ve dileğinizin gerçekleştirmesi için sabır çalıştırdığınız söylendi. Mutluluk için, aşk için, birleşmek için dengelenme yaşamaya başlıyorsunuz ve 22 kartın üzerine, tam da ruh eşliliği <laughs> kartın üzerine çok büyük bir aşk istiyorsunuz. Burada Tekrar tutkulu aşk, yani romantizm kapısının üstüne tutkulu aşk. Çok aşıksınız. Sizin çok aşık olduğunuzu görüyorum. Yani karşı taraf çok duygu vermese de sizde çok büyük bir aşk var ve karşı tarafa hayranlık var. Bu da 33 rakamının üstüne geldi. Yani 22 ve 33 dedik. Üstüne de aşk ve tutkulu aşk gelmesi bilemiyorum. <laughs> Burada çok büyük bir aşk var siz tarafından en azından. Karşı tarafın da onu engelleyen, blokaj yaratan bilinçaltı durumları var bir takım. Burada eylem kartının üzerine artık sonuçlanma ve birikim. Aslında karşı taraftan bir eylem gelebileceği ya da siz eyleme geçerseniz bir sonuç elde edebileceğiniz gözüküyor. Çünkü gerçekten bunu istiyorsunuz. Ortak enerjilere bakmak istiyorum ben bir de. Yani ortak enerjiler neler? İkinizde de ortak olan ve sonuç doğuracak olan. Umarım sesim geliyordur. Sesim hiçbir zaman gelmiyor. Yani bir türlü gelmeyen aklınızdaki insan ve benim sesim. <laughs> Değil mi? Evet, şimdi ortak enerjilere bir bakalım. Bakalım. Burada iki tarafın da başarıya odaklandığı, belki maddi kazançlar için çaba harcadığı ve bir tarafın, belki de iki tarafın bunu kazandığı gözüküyor. İki tarafın da kalbi çok kırık. İkinizin de bu ilişkide kalbinin çok kırık olduğunu hissedebiliyorum burada. Görüyorum, <laughs> duyuyorum, biliyorum. Dönence, Barış Manço. <laughs> Barış Manço çıktı buradan demiş. <laughs> Mekan cennet olsun, Allah rahmet eylesin. Evet, burada güneş kartıyla <laughs> beraber ikinizin de yeni bir başlangıç istediğinizi, beraber mutlu olduğunuzu, aslında birbirinize hayranlık duyduğunuzu, burada aşk enerjisinin ve sevgi enerjisinin yüksek olduğu, beraber olursanız mutlu olacağınızın iki tarafın da bildiği enerjiler hakim. Ve iki taraf da şu an ailesiyle vakit geçiriyor olabilir. Bir topluluk, kalabalık içinde olabilir. Başka insanlarla vakit geçiriyor olabilir. Aslında birbirinizle değil başka insanlar içindesiniz ya da belki de iş ortamınız aynı. Ve burada 7. çakrada problem geldi. Sezgilerini düşünme, yani sezgilerinize odaklanma ve düşünme çakranızda bir ikiniz tarafında problem olduğu söylendi. Tamam. Sessizlik, konuşmuyor olabilirsiniz, iletişim olmayabilir ya da söylemek istediğiniz şeyleri birbirinize karşı ifade edemiyor olabilirsiniz. Burada aranızda çok büyük bir sessizlik olduğunu görüyorum.
Ve burada aslında kalbiniz çok kırık ama dışarıya iki tarafta kalbinin kırık olduğunu hiç yansıtmıyor. Yani birbirinizin kalbini kırıp gitmişsiniz. Belki birbirinize söylemediniz. Belki çevreye bunu hiç belli etmiyorsunuz ama tamamen bir maske takıyorsunuz. İki tarafta, iki taraf için de geçerli. Ve kalbinizin sesini dinlediğinizde, etrafı değil, etraftan tamamen koptuğunuzda ikiniz de aslında beraber çok mutlu olabileceğinizi biliyorsunuz. Ve ikiniz de yine etrafı dinlemediğinizde, kendi kalbinizin sesini dinlediğinizde sevgiyi hissediyorsunuz. Ve burada topluluk kartının altında aslında şöyle bir şey. İnsanlar düşüncelerinizi çok etkiliyor olabilir iki tarafında. Düşünceler çok etkiliyor ve birbirinizi başka insanlarla kıyaslıyor olabilirsiniz bu anlamda burada. Peki ne olur? Evet, geçmişe özlem. İki tarafta geçmişi özlüyor. Ex-partner olabilir ya da eskiden iletişiminiz, ilişkiniz çok güzel geçmiş olabilir. Şu an geçmişe çok büyük bir özlem ve bir tarafın yoğun bir şekilde belki de iki tarafın da adım atıp eski günlere dönme isteği olduğunu görüyorum. Burada duygulardan kaçınmış, duygulardan gidilmiş. İki tarafta istemeye istemeye bir terk edişi yaşamış olabilirsiniz. İstemeye istemeye bir ayrılık olmuş olabilir. Ya da zorunda kalmış olabilirsiniz ama iki tarafın da karanlık olduğu söylendi. Ve buraya araya girmiş olan başka bir kadın etkisi var olabilir. Beraber olduğunuz kişi evli olabilir, siz evli olabilirsiniz. Arada bir kadın etkisi, anne, abla, otoriter bir etki olabilir ya da siz çok otoriter bir kadınsınızdır ve çok güçlüsünüzdür. Bu insana karşı hareket etmek istemiyorsunuzdur ya da karşı taraf öyledir. Böyle bir şey de mümkün. Ve burada duygularınızı verme konusunda birbirinize çok fazla cimrilik yaptığınızı görüyorum. Yani ortak enerjilerde cimrilik var, duygu yansıtmama var. Ne kadar rezone, yani duygulardan kaçılmış, bir maske takılmış, aslında iki tarafında kalbi kırık. Eski çok özleniyor ama şu an tamamen bir sessizlik hakim. Ve burada etraftaki insanlar dinlenmediğinde aslında yeni bir başlangıç yapma isteği var iki tarafında. Kendini dinlediğinde ama kendinizi dinlemenize izin vermeyen bir kadın etkisi söz konusu olabilir. Ve yine etrafa karşı daha iyi enerjiler içindesiniz ama birbirinize karşı duygu ve enerji verme babında cimri olduğunuzu görüyorum. Devam edelim. Hatta şunlarla devam edeceğim.
Evet, burada geçmişte çok büyük hayal kırıklıkları yaşamışsınız. İntikam almak istemişsiniz. Yani o kişi bunu yapmaz dediğiniz noktada belki o kişi tam da yapmaz dediğiniz şeyi yapmış olabilir. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşanmış. Ama yine de özlüyorsunuz. Ve artık yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Bir barışma istiyorsunuz. İki tarafta kırık kalbin üstüne başlangıç yapma isteği içinde, çünkü kalplerini tamir etmek istiyorlar. Evet, burada yine kalbinin sesi. Ya aslında içinizi dinlediğinizde iki tarafta etraftan kopup kendi duygularını, kendi içini dinlediğinde, kalbinin sesini dinlediğinde çok yoğun duygular var. Ama çevrenin etkisi burada çok olumsuz. Ve artık ikiniz de özgüven kazanıp güçlendiğiniz bir dönemdesiniz. İki taraf da güçleniyor yani burada. Burada geçmişte akıllıca olmayan bir karar vermiş olabilir geçmişten. Geçmişte bir taraf akıllıca olmayan bir karar vermiş, bir hata yapmış ve bunun farkında. Sezgilerini dinle. Şurada da çıkmıştı. Sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir. Aslında bir sezgilerinizi dinleyebilseniz, yani kalbinizin sesini dinleyebilseniz burada çok büyük potansiyeli olan bir ilişki söz konusu. Çünkü iki tarafın da kalbi kırılmış ama bunun sanki zamanı varmış gibi, zamanı olduğu söyleniyor. Biraz sabırlı olmak gerektiği söyleniyor burada. Ve ruhsal ve duygusal olarak iki tarafın da büyüdüğü söylendi. İki taraf da duygularını biraz dinleyip büyüyor aslında. Ve 11 yine burada ruh eşliliği kartını alıyoruz. Aslında affedici enerjilere girilmiş, artık sert yargılardan kaçınılmaya başlamış ama yine de bir öfke söz konusu. İki tarafın da karşılıklı birbirine duyduğu bir öfke var. Tamam, burası böyle. Şimdi şuna bakalım. Gelecekte ne olur? Ortak enerjiler bu şekildeydi. Ama gelecekte ne olur? Bu ilişki nereye gider? Bu iletişim nereye gider?
Yine aynı kart geldi. Açılımı baştan yapıyoruz <laughs> sanki. İki taraf da <laughs> başarma istiyor bu noktada. Birbirlerine uzaktan bakıyorlar. Tamam, bunu anladık. Yine dediğim gibi arada mesafe olabilir. Yaş farkı olabilir. Bir takım engeller olabilir. Bununla yapılan mücadele artık sona doğru yaklaşıyor gibi bir şey. Mücadele bitiyor yani aranızdaki. Ve bir tamamlanma yaşanacak. Siz bir araya geleceksiniz. Bir tamamlanma yaşanacağı söylendi burada. 21. Ve adaletli olan neyse o sağlanacak aslında. Yani kimin hakkı yendiyse burada ya da ki alma verme dengesini kim sağlayamamışsa bu konuya bir adalet gelecek. Ve çok güzel. Güneş. Seviyorum ya güneş kartıyla biten açılımları. <laughs> Güneş yani. Hem tamamlanma hem güneş hem de adaletin yerini bulacağı. Yani burada karşı taraf ya da siz alma verme dengesini sağlayamamışsınız. Bunun artık sağlanacağı ve bunun gerçekten bir aşk olduğu. Burada dinleyen çok fazla ruh eşi olabilir. Çünkü ruh eşi kartları da burada geldi. Yani ilişkinin ilerleyişi çok güzel. Mücadele edilen konular artık bitecek. Diğer kartlarımla bunu desteklemek istiyorum ve siz ne yapmalısınız diye de sormak istiyorum. Evet, burada bir taraf artık özgürleşecek bulunduğu ortamdan ve bir yenilenme sürecine girecek. Ve geçmişle yüzleşilecek. Yani geçmişte o artık hangi taraf hangi tarafa haksızlık yaptıysa ya da aranızda ne yaşadıysa bunda bir yüzleşme yaşanacağı söyleniyor burada. <laughs> Ve tamamlanma kartının altına kutlama evlilik gelmesi. Ben burada zil takıp oynuyorum. <laughs> Ben burada zil takıp oynarım ama. Tamamlanma kartının altına gül, kutlama evlilik. Bu nedir? Bu nedir? Hadi tamam bitirelim. <laughs> Bitirelim, kapatıyoruz. Düğünümüze beni de çağırın. Korona var gerçi şu an. Düğün yapamayız ama. <laughs> Tamamlanma kartının altına kutlama evlilik. Hadi bakalım, oldu bu iş. Tamam, burası çok güzel. Evet, bir taraf daha otorite <laughs> ve baskın olmak istiyor. Güç dengelerini sağlamak istiyor ama bu denge sağlanacak. Ve bir saniye çekemedim. Evet, güneş kartının altında sabır, tevekkül. Bu konu hakkında biraz daha sabır geliştirmeniz gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki yeter sabır sabır, daha ne kadar bekleyeceğim? <laughs> Değil mi? <laughs> Yeter sabrettiğim. Ama bu tamamlanmanın olması için bu süreçten geçilmesi gerekiyor. Bakın, burada bir güneş kartı var, bir tamamlanma kartı var, bir evlilik kartımız var ve geçmişle yüzleşilecek. Ama bunun için biraz sabretmeniz gerekiyor. Şu an koşullarınız buna uygun değil. Ya da belki de şu an Şu da olabilir. Bu belki aklınızdaki insanla olmaz bu tamamlanma, bu güneş. Başka bir insanla olabilir. Hayatınıza daha güzel, daha iyi. Başta demiştim ya açılımın başında doğru ve yanlış. Belki hayatınıza doğru kişi çıkacak. Bu da mümkün olabilir. Bir saniye. Bu da mümkün olabilir. Yani sabrederse sabreden derviş muradına ermiş <laughs> diyormuş. Tamam mı? Sabreden derviş muradına ermiş burada yani. Bu böyle. Burada sabır. Biraz sabredeceksiniz. Buradaki kartlar çok güzel. Buradaki enerji çok güzel. Ya ben özel açılımlar da yapıyorum. Özel açılımlarda evet bazı şeyler güzel sonuçlanmıyor, tamam mı? <laughs> Ama burada genel olarak kolektifte durum böyle. Durum çok güzel. Çoğu insan zaten burada ruh eşi olarak geldi ve sabrettiğiniz takdirde güneşin sizin için doğacağı ve bir tamamlanma yaşayacağınız gözüküyor. Geçmişinizle de yüzleşeceksiniz yani burada. Enerji kartlarından da seçelim. Aşk kartlarından da seçelim. Hatta Tanrı <laughs> kartlarından da seçelim. Evet, gitgide coşkuyla artan mutlu aile, bakın. Tamamlanma, dünya, evlilik. Burada kutlama altında da mutlu aile. Yani bu kadar. Enerjilere bakar mısınız? Ve altın tutan erkek, maddiyatla ilgilenen, başarıyla ilgilenen bir erkek şu an. Otorite kartının altına bu da. Adaleti zamanında sizin için sağlayamamış bir adam ya da belki de siz. Ama artık mutlu bir aile, bir tamamlanma yolunda atılacak adımlar var burada. Şu an düşünüyor erkek olan taraf ya da kadın, aslında ruhların cinsiyeti olmaz, düşünüyor belki, iki taraf da düşünüyor bu mutlu aileye giden yolda atılacak adımları. Ama güç sizinle olacak. Bakın buradaki kartlar çok güzel. Gerçekten buradaki enerjiler çok güzel. Güç sizinle olacak ve çok fazla ruh eşleri var şu an kolektifte burada bunu dinleyen. Gerçekten bir tamamlanmaya, kutlamaya ve burada çok büyük arkanalar var. <laughs> Burada çok büyük arkanalar var. Burada çok fazla büyük arkana geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Yani burada büyük arkanalar var. Bunların etkileri çok büyüktür ve kolektifte gerçekten birleşmeler yaşanacak. Ben size söyleyeyim yani. 2 ay içinde olan olacak gibi geliyor. Ay çok güzel, gözlerimi alamıyorum. Akşama kadar izlerim <laughs> bunları burada. Tamam, aşk kartlarından da seçelim bakalım. En sonunda da niyet kartları yapalım. Yapayım mı sizin için? Ne güzel olur değil mi? Öyle yapalım hadi. Eski sevgilin arayabilir. Burada. Geçmişi özleyenler, ex partnerlerinden haber bekleyenler. Geçmiş kapını çalıyor.
Eskiyle bağın henüz kapanmadı. Ah, <laughs> eski sevgilin arayabilir dendi. Gerçek aşk, aranızdaki aşk gerçek. Tam da koyduğum yer tamamlanma, evlilik, gerçek aşk. Bakın, evet çok güzel. Burada yeni bir insan görmüyorum ben ya. Muhtemelen bu aklınızdaki kişi, özellikle eski sevgilinizse buyurun arayabilir. Gerçek aşk ve o senin ruh eşin. Ne dedim ben 2 saattir diyorum ki burada ruh eşleri var. Burada ruh eşliliği var. Aha da bu kadar olur. Çok güzel. Ay, huzurda oldum ya. Bitmesin. <laughs> Böyle bitmesin. Ben akşama kadar bakayım. Günlerce bakayım şu açılıma. Evet, güçlü ol dendi size. Burada da güç meleği gelmişti. Sandığından daha güçlüsün ve bu gücün bir son getirecek. Mutlu bir son getirecek. Neredeydi mutlu aile? Aha. Mutlu aile, mutlu bir son. Güç meleği, güçlü ol. Siz güçlü oldukça mutlu son sizin için geliyor. Güneş kartı da mutlu sondur. Yani mutluluktur güneş kartı da burada. Son kart olarak seçmiştik. Parlak gelecek. Endişelenmeyi bırak, her şey yoluna girecek dendi burada da. Çok güzel ve vazgeçme, doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur dendi. Yani sevginizin arkasında durun dendi. Gitgide gitgide yükseliyor burada enerjiler, fark ettiniz mi? Beni bir sıcak bastı. Heyecanlandım. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım, aldık kabul ettik. Aldık kabul ettik. Şimdi bir de niyet kartları yapalım, tamam mı? Şimdi burada 3 tane deste hazırlayacağım küçük küçük. Siz onlardan bir tanesini seçin. Niyetinizi tutun. Ben de açıp yorumlayayım. Böyle yapalım. 1, 2, 3. Birkaç kart daha seçeceğim. 1, 2, 3. Bir de aşk kartlarından alacağım 3'er tane. 1, 2, 3. Tamam. Düzeltelim. Şimdi bir tanesini seçin. Bir tanesini seçin ama. Birden fazla seçmeyin bence. Bir tanesine odaklanıp seçin. Ben birle başlayayım.
Evet, burada geçmişten bir haber beklediğiniz ya da geçmişi özlediğiniz ama geçmişten size bir haber gelmekte olduğu, artık dileğinizin olduğu ve talihli zamana geçtiğiniz ama olduğunuz ilişkide bağımlılık çalıştırmamanızın gerektiği, belki de bu geçmişteki ilişkinizin ya da iletişiminizin bağımlılıklarınızdan dolayı, ona olan bağlılığınızdan dolayı bittiği söyleniyor. Ama burada artık dileğinizin olduğu ve tarihli bir zamana geçtiğiniz söylendi. Bu birinci numara içinde. Şimdi ikiye bakalım. Evet, buradan karşı taraftan bir adım bekliyor olabilirsiniz ya da karşı taraf size bir adım atacak olabilir. Artık gerçeğe, aşka, içinizdeki sezgilere ulaşacaksınız ve cazibenizi kullan. Cazibeni kullan geldi. Yani güzelliğinizi kullanın. <laughs> Seksi oldukça daha çok seksiliği çekeceksiniz falan diyormuş. Yani istediğiniz haber gelebilir, ani ve hızlı bir şekilde gelebilir. Siz zaten bu yolda hakikate, gerçek duygulara ulaşmışsınız. Karşı tarafın biraz ilgisini çekmek için bir şeyler yapabilirsiniz ya da zaten çekiyorsunuz. Ama burada istediğiniz sonuç size gelecek. Şimdi 3. numarayı seçenlere geliyorum.